Bu mu söz verilen can güvenliği? Koruma dediğiniz şey bu mu? Bu mu Rıza Bey?
Hayır, hayır, elbette değil.
Geldiğimiz yerde daha güvenliydik.
Anlıyorum. Bakın, çok üzgünüm ama...
Bakın, üzülmeniz insanları hayatta tutmuyor maalesef.
Ceylin, biraz sakin, yanlış insana öfkeleniyorsun.
Tamam.
Biz bugün onlar sayesinde hayatta kaldık. Rıza Müdür ve ekibi sayesinde. Kusura bakmayın Rıza Bey.
Hiç sorun değil. Kızınız haklı. Güvenlik açısından kimin sorumlu olduğu bizim iç meselemiz. Şimdi biraz dinlenin ha. Tekrar geçmiş olsun. Tek söyleyebildiğim maalesef bu dediğim gibi.
Bu yeterli değil. Kızım bugün hiç görmemesi gereken şeyleri gördü. Bu olayı, bu travmayı yani atlatabilecek mi bilmiyorum. Bütün bunların, bütün bu olanların bir daha olmayacağının garantisini verebilir misiniz? Bu garantiyi verebilir misiniz bize?
Pelin'e yakın yaşlarda iki torunum var hanımefendi. Onun bir daha aynı korkuyu yaşamaması için gerekirse hayatımızı feda edeceğiz. Size verebileceğim tek garanti bu.
Tamam, evet. Tamam. Yerleştik. Anlaşıldı müdürüm.
Güya sizin bölgeniz. Güya hakimdiniz araziye. Bu muydu hakimiyetiniz?
Bunu sorgulamak sana düşmez. Haddini aşma.
Öyle bir sorgularım ki adamlarım vuruldu benim, adamlarım.
Adamlarınız için üzgünüz. Başımız sağ olsun. Biz orada olmasaydık daha fazla can kaybı olurdu.
Cevher'in yaşadığını siz zaten biliyormuşsunuz. Bir aydır da İstanbul'daymış.
Ee?
Niye bizden sakladınız?
Durum yetkim dışındaydı müdürüm. Amirimle görüşürsünüz.
Mutlaka görüşeceğiz.
Artık bu işte yoksunuz. Bakanlığın emriyle dosya bizim.
Hadi çıkabilirsin.
Operasyonun patronu biziz artık, öyle mi?
Yetki bizde. Ha, önceliğimiz Adem Hocayı korumak. Ki bu aynı zamanda milli bir mesele çocuklar. Bu da demektir ki herkesin gözü üzerimizde olacak. Dikkat isterim. Cevher sonraki iş. Tamam mı Mesut?
Bilgisayarları ve cep telefonlarını topluyoruz başkomiserim.
İnternet?
Wi-Fi bağlantısını tamamen kestik.
Dolap, çekmece falan evi bir daha kontrol ettirin, tamam mı?
Tamam komiserim.
Dede ben korkuyorum.
Korkma kızım. Memur arkadaşlar bizim güvenliğimiz için buradalar.
Proje bitene kadar böyle mi yaşayacağız?
Tehlike geçene kadar diyelim. Öyle değil mi müdürüm?
Evet. Babanız bu ülke için önemli bir değer. Korumak için ne gerekiyorsa yapılacak.
Bize güvenebilirsiniz.